Abini konuşuyorum böyle.
Bırakıyorum. Bırakıyorum. Hemen bas.
Cips. Çikolata. Batu kendini gıdıkla.
Gıdıklanmıyor. Allah havaya.
Vur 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 vur. Eller havaya.
Hadi ellere bak. Bu şekilde elle. Üstünden kalkabilir misin?
Hayır.
Lütfen. Bacakım. Oldu.
Ne oldu buna?
Güzel.
Nasıl dedi başka?
Başka bir şey demedi.
Dedi ben gittim kaç ay kaldım.
Bu benim.
Eyüp Ferman.
Çocuktur. Sen değilsin. Sen değilsin. Dur. Dur sen değilsin. Tamam bak bu çok fakirmiş. Dur anlatacağım bu hikayeyi. Bu hikayeyi anlatıp sana. Ellerin hep köpek eli oldu.
Ben çıkarmamıştım. Bir bak.
Yere düşürmüşsün. Çok.
Evet, yere düşmüştüm.
Bak işte yere düşürür. Kendi ağzıyla dedi. Dedik yok.
Evet, az önce sabah düşürmüştüm buraya. <clears throat> Bakın döneceğim. En hızlı dönmeler.
Oh oh oh.
Dur, hızlı dönmeye başladım. Ve şimdi daha hızlı. Ama ya biraz buramı sorayım.
Salak mısın Cemile?
Şimdi hızlanıyorum ama. Şimdi yeni.
Tamam yeter yeter tamam.
Gel sana o şeyi. Gel o hikayeyi anlatacağım.
Hayır.
Gel bak o hikayeyi anlatayım. Gel bak o hikayeyi anlatacağım gel. <coughs> Video. Video. Gel o hikayeyi anlatacağım. Gel.
Hira'ya şarkı açacağım, bize dans etsin.
Al.
Tamam.
Ama buraya gelmezse açma. Buraya bir iki dakika gelmezse açma.
Hayır.
Açma o zaman.
Tamam.
Senin sevdiğin şarkı.
Dur. Geldi bak şimdi biraz sonra açabilirsin. Dursun bir bacağı bacağını.
Tamam bacağım tamam.
Ha. Ha.
Hı.
Şimdi bugün bir tane çocuk varmış tamam mı? Şarkı açacak bekle.
Ben de bu arada arayayım.
Şarkı açılınca bacağın çıkmazsa olmaz. Şarkı ne zaman açılırsa o zaman gidebilirsin. Şarkı kapanınca hemen gelmen lazım. Yani ona göre ayarla. Şarkı açılınca gideceğim. Şarkılar açılsın. Açılsın bu şarkılar. Dur.
Dur.
Şarkıyı açacağım.
Şu an kapalı açtığımda kalkacaksın.
Evet doğru değil. Diğer bacağını. Ha burada. Diğer bacağına gel. Ha sen miydin çarptı?
Aç hadi.
Şimdi açamadı gitti bu da ya. Dur açsın dur.
Dur açalım.
Ama reklamdır reklam.
Bu tarafa. Hayır, ben de yapamam bana ne.
Aa.
Ben ne seçsem odur. Hadi çabuk. Çabuk başladı, kızlar geldi hadi.
Tövbe tövbe. Ben böyle değil.
Tamam dur başka şarkı.
Ana.
Tamam hadi geç.
Senin sesin geli görüntün yok. Gel sofraya yatalım.
Bitti namazı.
He, yok grip var.
Tamam namazı bitsin geçer.
Sofraya ne diyor?
Ne? Çamaşır.
Çamaşır.
Şarkı kapandı, gelmen lazım.
Bunu sevmiyorum. Bana ne?
Sen en çok bunu seviyorsun.
Ya yapma o zaman, ben onu sevmiyorum.
Daha sevmiyorsun.
Hı.
Kapat.
Küçüktü. Aa, bir tane arkadaş durum yapmıştı kadın. Bunu açtı, hadi neydi, hadi neydi. Kim dedi buna aşık oldu.
Yok bana.
Vallahi.
Anne yok. Anne yok.
Oy.
Anne yok. Anne anlamıyorum bu yok.
Batuhan Batuhan diyeyim, sen niye atlandın? Batuhan aşık olmuştu.
Aa bu. Aa ben bu şarkıya aşık oldum.
Sen niye atlandın hemen? Seni mi dedi?
Ya Emzin su neredesin lan?
<laughs> Şako, şako.
<laughs> Anne yok.
Şako, şako.
Ay. Dayı dünen Hira ne yaptı sana diye.
Ne yaptı? Ne yaptı? Deme, deme, anlatma, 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 anlatma. Hiçbir şey de yapmamış benmiş.
Anne bak gitti. Hayır. Hayır. Hayır.
Yok yok.
BS.
Hadi oyna.
Aa! Anne oynuyordum, bırakmıyor. Bırakmıyor anne.
Hadi bale açın, bale yap ne olur.
Batu'yu izledim.
Ne olur.
Batu.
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 Batu. Batu. Aa çıktı.
Batu.
Bal yapayım. Ya.
Bak ama <clears throat> Batu'nun şarkısını açtım.
Batu. Batu.
Küçük evet. Giderim Batum'a, Batum'un badağına. Ben giderim Batum'a, Batum'un badağına.
Oh.
Beri, beri, al beni yanı Pencereden içeri al beni.
Batu.
Yarim geldim sana.
Nerede? Sesini aç.
Ezan okunuyor.
Seni uçuruyor. Ben sen yap. Ben de böyle kalkmaya çalışıyorum.
Tamam. İran.
Var ya geçmeyi unuttum değil mi sanıyorsun? Hı? Benim şarkım buydu ama.
Yarım.
Söyleyeyim mi? Elin.
Hani ben de başlayan başkasında kolay kolay
Dudaklarını dudağından öpeceğim var mı?
Hadi oyna.
Benim sevdiğim şarkılardan koyun.
Ateşle oynama. Ateşle oynama. Sonunda ellerim.
Ama sen sus, ben sonra yapacağım. Tamam mı? Telefonda öyle koy. Sen izliyorsun.
Tamam, ben izliyorum ama.
Ama bana bakacaksın. Bana ne oynamam ben. Bunun boşuna atmış. Bunu mu aç koymuş buna mı?